Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname açılımı yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, ee, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, sizler şimdi niyetlerinizi tutun. Ee, neye niyet ediyorsanız, kime niyet ediyorsanız içinizden e, ben toplamda e, söyleyeceğim sayı, önüme çıkan sayıların toplamından. Bakalım e, bir dilek de tutun ve e, önüme çıkan isimleri, e, harfleri, bunları da söyleyeceğim. Hadi başlayalım. Evet sevgili dostlarım, şimdi şu şekilde ilk buradan başlamak istiyorum. Evet, çok zahmet çekmişsin. Öncelikle bunu söyleyeyim sana. Ama bu zahmetlerin sonu hayırmış. Evet, e, güzel hayırlı haberler alacakmışsın. Bir haberin varmış, bu çektiğin inşallah zahmetlerin güzel haberini alacakmışsın. Evet, karşımıza bir sayı çıktı. Sayımızı da yazıyorum. E, bir yerden eline geçecek bir para veya bir mirasla ilgili bir gündemin olacakmış. Yani e, burada e, bu parayı arttıracakmışsın. Artan bir para olacakmış. Bir de bir yolculuk, bir yolculuk gözüküyor sana. E, yani yalnız e, bu yolculuk senin için, bakın bunu sadece yol olarak algılamayın. E, karanlıktan aydınlığa çıkma olarak da söyleyebilirim. Yani karanlıktan aydınlığa çıkacağınız bir yolculuğunuz da olacak. Bir muradını erecekmişsin. Bir ihtiyacın varmış. Bir ihtiyaç. Bu ihtiyacına tez zamanda kavuşacakmışsın. Bir de bir alışverişin olacakmış. Bu alışverişle ilgili dikkatli olman gerekiyormuş. Bunu söyleyebilirim. Kimseye hayır diyemiyormuşsun. Yani kimseye hayır diyemediğin konular varmış. Yeter ki onlar mutlu olsun. Kendi mutluluğunu göz ardı ediyormuşsun. Yani e, burada e, dostuna dostluk göster diyor. Nasihat et, sevdiklerini sev, dostluk göster. Ama diyor e, yine de dikkat etmelisin. Herkesi mutlu, mutlu görürken kendini mutsuz etmemelisin. Evet, şimdi arkadaşlarım. Evet, hemen bir rakam alıyoruz.
Evet, bir evladınızla ilgili biraz e, sıkıntılarınız varmış. Yani e, bu evladınızın kimseye muhtaç olmaması için bayağı bir çabanız da varmış. Bayağı meşakkatiniz varmış. Bir erkeğin size arkasını dönebileceğini, buna dikkat etmeniz gerektiğini ve üzerinizde e, nazar, enerji düşüklüğü olabileceğini ve e, bir kadının iri vücutlu, esmer benizli bir kadının size haset ettiğini, iri vücutlu derken uzun boyludur, biraz topludur, bununla ilgilidir. Yani e, bu kadına dikkat etmeniz gerekiyormuş. Yani hasetçiniz bu kadınmış. Sizin e, nasıl söyleyeyim, dedikodunuzu yapabilir, sizin e, ne bileyim olmayan bir iftira atabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyormuş. Evet, şimdi söylüyorum. Beyaz benizli, güzel yüzlü, orta boylu, sözü ağır bir kimse, sevimli çehreli, yüzünde bir beni ya da bir eseri olabilir, küçük ağızlı, zarif bir insan gibi gözüküyor. Fakat hiddetlidir. E, çabuk küser, çabuk barışır. Ama kimseden sırrını saklamaz, sırrını saklaması gerekiyor. Uykuyu sever, işsiz oturmayı sever, unutkandır. Yani e, dikkat etmesi gereken bir insanı tarif ediyor. Anladınız mı? Yani burada üstünde bir e, ölü toprağı varsa bunu atıp ayağa kalkmasını istiyor. Evet sevgili dostlarım, bir kişi size bir fenalık düşünebilirmiş bakın. Adının içinde N harfi var, O harfi var, A harfi var ve E harfi var arkadaşlar. Bir fenalık düşünebilirmiş. Malınızı elinizden almaya çalışabilirmiş. Büyü yapabilirmiş. Ya da yapmıştır. Bu insanın e, ayaklarıyla ilgili sorunları varmış. Anladın mı? Ayağında ya da başında yara olan bir insan olduğu söyleniyor. Evet. Kimseye hıyanet etmediğinizi, iyilik etmeyi sevdiğinizi, iyilik ettiğiniz insanlardan şükür ya da teşekkür beklemediğinizi, yani burada sizin iyi kalpli biri olduğunuzu ama kendinizi yaşınız ilerledikçe korumanız gerektiğini, yani e, iyilik yaptığınız insanlardan nankörlük bulabilirsiniz diyor. Evet, otuz yaşlarında olan arkadaşlarım, Dikkat etmeniz gerekiyormuş. Servetiniz, malınız, işiniz, sağlığınız konusunda dikkat etmeniz gerekiyormuş. Anladınız mı? Bir ticarette kaybınız, bir aşkta kaybınız olabilirmiş. Dikkatli olmanız gerekiyormuş. Evet. Parayla ilgili sorunlar çözülecek diyor. Yani burada e, parayla ilgili, altınla ilgili kazanca geçeceğinizi söylüyor hayat. Yani bu şekilde söylüyor. Parayla ilgili sorunlar çözülecek. Hayatınızdaki maddiyatla ilgili sorunların biteceğini söylüyor. Özellikle onu söyleyeyim. Evet. Burada düşün. Evet arkadaşlar. Burada size düşman ve haset etmeye çalışan insanlar olduğu söyleniyor. Ee, ekmeğini yiyen insanların size fenalık etmeye çalışacağını, bunlara dikkat etmesi gerektiğini ve burada e, sihirle ilgili karşı karşıya kalabilirsiniz. Sihirle sizi eşinizden ayırmaya çalışabilirler. Bunu söylüyorlar sevgili dostlarım bana şu anda. Zaten buraya geçtiğimiz zaman da az önce gördüğünüz gibi bir uyarı aldık. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi insan ve cin şerrinden, sihir ve nazardan emin olmanız gerekiyormuş. Bu konuda uyarıyor. Ee, evinizi yuvanızı dağıtabilirler diyor. Ee, hiç fark etmiyor diyor. Bu ailenin düşmanları erkek ya da kadın olabilir diyor. Ee, bir de yine burada e, hakkınızda olabilecek dedikodulardan dikkatli olmanız gerektiği söyleniyor. Evet, siz şimdi dersiniz ki e, peki kimdir bunlar? Bakalım kimmiş bunlar? Evet. Hmm. Ellerinde ayaklarında şişlikler olabilen bir insan olduğu söyleniyor. Bunu yapan insanın e, uykusu size uykunuzda rahat olmazmışsınız. Korkunç rüyalar görebilirmişsiniz. Yılanlar görebilirmişsiniz. Eğer üstünüzde bir şey varsa. Bakın. E, vücudunuzu saran böyle halsizlik, anladınız mı? Uyku hali bu şekilde e, olabilirmişsiniz. Eğer üstünüzde bir şey varsa, ailede bir şey varsa bunu söylüyor. Evet sevgili arkadaşlarım. Şimdi Aileye yakın da olabilirmiş, uzak da olabilirmiş. Bunu gösteriliyor bana. Ee, yani e, maksadına nail olmuşlar. Anladınız mı? Yani e, aile içinde huzursuzluk olmuş. E, ayrılma olmuş. Evlatlarla kötü olunmuş. Eşle kötü olunmuş. Yani e, işlerinizde aksilikler olmuş. Yani e, bu şekilde zaten anlayabilirsiniz. Evet, rakamı da yazalım. Şimdi. Hmm. Yedili bir vakitte yapılmış. E, malınızdan, işinizden hayır görmeyin diye yapılmış. Zaten yakın zamanda hem malınız hem aileniz dağılabilirmiş. Evladınız tarafından üzülmüşsünüz. Biraz istediğiniz gibi olmamış. Bahtınız gülmemiş bu yönden. Bunu söyleyebilirim. Ya da evladınızın başına gelen bir olaydan dolayı üzüldüyseniz bu da bana gösteriliyor olabilir arkadaşlar. Başından ikinci nikah geçebilecek insanlar söyleniyor. Bir nikahtan bitip bekarsanız, dulsanız tekrar bir nikah olabilir diyor. Ee, burada bir kişinin nikahsız bir kadından bir çocuğu olabileceği söyleniyor. Bir kadın kendisine sihir yeme yaparak yemekte yedirmiş olabileceğini söylüyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Nedense bugün hep bu şekilde geliyor. Bir uyarı veriliyor. Ayrı olanlar birleşecek diyor. Ayrı olan birleşecek. Ee, soğuktan diz ağrısı, sinirden baş ağrısı çekenler inşallah e, şifa bulacakmış. Bir kişiden haber bekleyen birisi var diyor. Özellikle salı günü bir haber geleceği söyleniyor. Ee, kardeşleri tarafından dışlanan bir insan olduğu da söyleniyor arkadaşlar. Zahmet çektiğiniz, onları sildiğiniz. Evet, burada e, esmer veya sarı benizli, uzun boylu, güzel yüzlü, biraz şişman vücutlu, kaşları çatık, gözünde bir alamet olabilirmiş. E, dizlerinde veya ayaklarında bir iz olabilirmiş. Vücudunda e, yine böyle yara, yara ile ilgili şeyler olabilirmiş. Bunu yapan kadının. Bunları bir kadın yapmış. Bunu söylüyor arkadaşlar.
Evet, şimdi işinizle ilgili bakalım. İşle ilgili alacağınız bir malla ilgili bir dileğiniz varsa bu dileğinizin gerçekleşeceğini, e, ailenizin size yardımcı olacağını, elinize bir para geçeceğini bu şekilde söylüyor arkadaşlar. Yani isteğinizin olacağını söylüyor. Bu aralar sizin e, deniz seferinden çok kara seferin hayırlı olacağı söyleniyor. Arkadaşlarınız arasında her şeye koşarmışsınız. Yani burada e, iyilikle yapılan her şey inşallah iyilikle son bulur. Güzel olur. Yani güzel sözler duyacakmışsınız. Sözünüz dinleniyormuş. Yalnız etrafınızda fesat insanlar varmış. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş. Bunu söylüyor. Tuzlu şeylerden biraz uzak durun diyor. Yattığınız zaman kafanızı sağ tarafa yatıp ve dua ederek uyuyun diyor. Kötü rüyalardan uzak kalırsınız diyor. Evet. Bir kişiden böyle güzel sözler duyacakmışsınız. İleri gelen bir makam sahibi kişiden de bir iyilik, bir yardım görecekmişsiniz arkadaşlar. Bunun da şöyle söyleyeyim. Bakın. Dönmesini beklediğiniz insanın adının içinde A harfi var, H harfi var, V var, Van'ın V'si var, P harfi var arkadaşlar, E harfi var. Yine söylüyorum, E karşıma çıkıyor. Ü harfi var ve İ harfi var arkadaşlar. Bu insandan bir haber alacaksınız çok yakın zamanda inşallah. Evet, son bir sayfa çevireceğim. Evet. Evladı ile ilgili sıkıntısı olanların sıkıntısının gideceğini söylüyor. Ee, devlet kapısı ile ilgili bir işiniz varsa bu işinizin uzamış ama inşallah yakın zamanda güzel haberler alabileceğinizi söylüyor. Hayatınızdan lüzumsuz ve kadrini bilmeyen insanları da çıkaracağını söylüyor. Elinizin çok açık olduğunu, e, birazcık birikime geçmeniz gerektiği söyleniyor. Uzakta olan bir kişinin de çok yakın zamanda hanenize gireceği söyleniyor sevgili dostlarım. Evet, şimdi e, bakalım. Arkadaşlar üç tane söyleyeceğim. bir, yedi, sekiz. İnşallah sizin için her şey çok güzel olur sevgili dostlarım. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.